Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine köşeme geçip sizlere çeyizlerimi göstereceğim. Bakalım bu sefer çeyizlerime yeni ürünler neler eklendi. Öncelikle size günlük çatal kaşık bıçak setimi göstermek istiyorum. Bu 12 kişilik bir takım. Böyle sade bir model tercih ettim arkadaşlar. Çünkü her zaman kullanabilmek istediğim için, her ürünle kullanmak istediğim için şöyle sade bir model. Şöyle altında böyle minik bir detayı var. Burada tatlı kaşığı. Şurada yemek kaşığı var. Onu da size şöyle göstereyim. Şu şekilde. Şurada çay kaşığı var. Çatalı, yemek çatalı bu. Şurada da tatlı çatalı var. Her biri 12 kişilik. Böyle sade bir model tercih ettim günlük olduğu için. Zaten sofra takımının içinde çatal, kaşık, bıçak setim var misafir için. Bu şekilde bir markayı tercih ettim. Şimdi geçelim bir diğer ürüne. Ve arkadaşlar bir diğer ürünümüz servis gereçleri şöyle. Çok fazla şey yapmıyorum, gösteremiyorum çünkü beni gösteriyor. Şu şekilde. Böyle bunlar da şekerlik, küp şekerlik maşaları. Ben hatırlarsınız şöyle bir şey Karaca'dan Ikea'dan almıştım. Şunları şu şekilde tezgah üstünde kullanabilmek için. Şöyle direkt şuraya yönelirsek. Şunları şöyle tezgah üstünde kullanmak için bence güzel olacağını düşünüyorum. Böyle bir şey. Onun için almıştım. Şimdi hızlıca bir diğer ürünüme geçiyorum. Bu kahve yanık kadehi. Ama ben bunu sofralarda da kullanabilirim meşrubat bardağı için. Şöyle ben bunun sanırım 12 tanesini 40 liraya almış olmam gerekiyor. Çarşıdan aldığım için çok uyguna geldi. Normalde şu kadehler gerçekten çok pahalı oluyor. Böyle bir şey. Gerçekten çok güzel ve gold olması zaten beni benden alan kısım o yani. Şu şekilde.
Şimdi geçiyorum şu ürünüme arkadaşlar. Şunu English Home'dan aldım. Ben 3 kutu aldım. Toplam 12 tane bardağı olsun diye. Her kutunun içinde bir tane şöyle bir karafı var. Zaten benim bayağı bir karafım var. Ben karaf çok seviyorum. Şöyle de her birinde 4 tane bardak çıkıyor. Her bir kutunun içinde. Toplam 12 bardak olmuş oldu. Şöyle sizlere göstereyim. Ben bunu 20 liraya aldım her bir kutuyu. Toplamda 60 liraya almış oldum. 12 bardak, 3 karafı. Bence çok uygun oldu. Ben English Home'da şöyle bir karaf gördüm. Buna benzer bir karaf. Tek karafı 50 liraydı. Bunu görünce 20 lira bardakla beraber daha çok uyguna geldiğini düşünüp böyle bir şey tercih ettim. Annem aldığı zaman şu kapak yoktu. Daha sonradan kapak çıktı ve ben kapaklı almış oldum. Bence süt, meyve suyu, güzel içecekler saklamak için dolapta bence kapaklı olması çok daha güzel. O yüzden böyle bir şey tercih ettim. Şimdi geçelim bir diğer ürünümüze. Şimdi arkadaşlar kek kalıplarıma geçtim. Kek kalıplarımı Karaca'dan tercih ettim. Daha 2 tane daha eksiğim var. Onları da alınca tamam olacak. Onları aldığım zaman da sizlere gösteririm. Şu baton kek kalıbı. Bunu hem brownie ve hem mozaik pastalarda falan, halleli falan pasta yapınca şu kalıpta çok güzel çıkıyor. Onun için böyle bir şey tercih ettim. Şu da şöyle dilimli. Böyle bakabilirsiniz. Herkese bir porsiyonluk. Gerçekten çok güzel bir kalıp. Onun için bu da yuvarlak kek kalıbı diye geçiyor. Fiyatı ne kadarmış? Bu 26,99. Şunun da fiyatını size söyleyeyim. Şu da 27,77 kuruş. Şöyle de bir tart kalıbı. Biz bunu evde çok kullanıyoruz. Gerçekten çok güzel oluyor. Elmalı tart falan yaptığımda çok güzel. Yağladığımız gibi o kadar güzel çıkıyor ki kek kalıbından, tart kalıbından çok memnunuz. Sizlere de öneririm şunu. Bu 28 santimlik olan bir kek kalıbı. Bunun üstüne normal kek yapıp üstüne sos da yapabilirsiniz. Bunun fiyatı da 27,77 kuruşmuş. Şöyle bir şey de tercih ettim. Bu da dalgalı bir kek kalıbı. Şunu da yine modelini çok beğendim. O yüzden bunu aldım. Bunun da fiyatı 25 liraymış. Gerçekten çok güzel. Karaca'yı bu yüzden çok seviyorum. Çok güzel çeşitleri var. Sadece dikkat etmeniz gereken şu içlerinin ve şu kısımların asla ve asla çizilmemesi. Şu şekilde işte bunlar. Ve şimdi bir diğer ürünümüze geçiyoruz. Ve arkadaşlar şimdi bir diğer ürünümüz kek fanusum. Bu da yine Paşabahçe'nin bir ürünü. Bu ilk çıktığı zaman almıştım. Sanırım 50 lira gibi bir fiyatı vardı. Şimdi fiyatını bilmiyorum. Eğer ki ürünleri bulursam linklerim zaten aşağıya.
Buradaki ismi şöyle net çekeyim. Siz Google'dan da yazıp bulabilirsiniz. Ben bu şekilde bir şey tercih ettim. Bu kek fanusunun hem kulp kısmını hem şeklini o kadar çok beğendim ki o yüzden böyle bir şey tercih ettim. Sanırım birkaç tane daha almam gerekecek. Çünkü ben çok seviyorum kek yapmayı, çeşit çeşit. O yüzden böyle şeylere çok ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi bir diğer ürünlerime geçiyorum. Saklama kavanozlarım. Saklama kabım da diyebilirim. Şöyle Vip Ahmet'in ürünleri. Ben bunların vakum kısımlarını çok beğendiğim için aldım. Ve mika olduğu için. Çünkü cam ürün zaten çok ağır oluyor. Bunların içine ürün koyunca da fazlasıyla ağır olduğunu düşünüyorum. O yüzden böyle mika bir şey tercih ettim. Çok fazla memnuniyet vardı. Onun için böyle bir şey tercih ettim. Sadece neden gold almadım bilmiyorum. Böyle gri tercih ettim. O zamanki zevkime göre. Ve sadece ben şuradaki etiketlerini kendimden yapıştırdım. Şöyle benim etiketlerim vardı. AliExpress'ten aldıklarım. Onun için böyle bir şey kendimden kattım. Bu şekilde. Ve size şu ürünü de göstermek istiyorum. Bu da böyle çekiliyor. Bunlar soğan doğramak, salatalık doğramak için çok güzel bir ürün. Bıçağı da keskin. Sizlere bunu da göstermek istiyorum. Bu da Vip Ahmet'in bir ürünü. Bunu anneme aldık. Daha kendime almadım. Çok beğendiğimiz için size de göstermek istiyorum. Çünkü ben de kendime rose gold olanından alacağım. Sizlere de öneriyorum. Kesinlikle böyle bir şey tercih etmelisiniz mutfağınızda. Ve şimdilik videomuzun sonuna geldik. Lütfen videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olmanıza ihtiyacım var. Çünkü daha fazla video ve içerik gelmesi için abone olmanız gerekiyor. Sizleri çok seviyorum, çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.